Kıymetli izleyicilerim, sizler için Yeni Yusufeli'ni ve Kölik, Irmakyanı köyünün yeni yerleşim yerini görüntülemek istedim. Şu görmüş olduğunuz evler Tekkale evleri. Sağda görmüş olduğunuz viyadükte İspir tarafına giden, Ersiz tarafına giden viyadük. Şu anda şu aşağıya doğru inen yoldan itibaren Yusufeli başlıyor. Sol taraf Yusufeli 3. bölge. Şu görmüş olduğunuz evler 3. bölge. Şu yeşil çatılı olan binaların olduğu bölgede 1. bölge. Karşımızdaki bordo çatılı olan yer hastane binası. Onun üst taraflarda ikinci bölge. İkinci bölgenin bir kısmı. Şu an biraz daha yaklaştık. Şu bordo çatılı bina hastane. Buradan şimdi Kölik, yeni adı Irmakyanı köyünün yeni evlerinin olduğu yere gideceğiz. Bulunduğumuz yerden yaklaşık olarak 3,5 kilometre drone'u gönderdik. Şu anda Kölik evlerinin olduğu yere gidiyoruz.
Şu görmüş olduğunuz yer iki nehrin birleşimi, Çoruh Nehri ve Barhal Çayı. Nehrin hemen sol tarafı sanayinin olduğu bölge. Sağdaki yer Hamzet Evleri. Suyun sol tarafı Ahalt Bahçeleri. Yine sol taraftaki evler Ahalt Evleri. Şu sağdaki yolda, yüksekte olan yolda Kölik evlerine giden yol. Eğer fırsat olursa, kısmet olursa İnşallah yakınına gider. Oradan da bu kölik evlerini bir çekim yaparız. Şu anda sağda görmüş olduğunuz bordo çatılı evler Kölik evleri. Kölik köyü o suyun kaldığı, su altına kaldığı yerden kaldırıldı, buraya getirildi. Şu an daha yakın görüyoruz. Bu evler Kölik evleri.
Drone pil uyarısı verdiği için hızlı bir dönüş yaptı geriye. Bu sağ tarafta görünen yer Yeni Yusufeli. Yine sağ tarafta aşağıda görmüş olduğunuz yer Eski Yusufeli. Şu yeşil çatılı yerler sanayinin, yeni sanayinin olduğu yer. Karşımızda yukarıda en sağdaki yer dördüncü bölge. Buralar, şu sağdaki yer dördüncü bölge. Bunlar ikinci bölge. Yine hastanenin olduğu yere geldik. Burası birinci bölge. Birinci bölgedeyiz şu anda. Şu anda görmüş olduğunuz yer üçüncü bölge. Alttaki yolun altındaki kısımlar. Yine bu viyadükte Ersiz Peterek tarafına giden, İspir tarafına giden viyadük. Bunlar da tek kale evleri.
Şu en üstte görmüş olduğunuz binada su arıtma deposu.